Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Namazımı kıldım şimdi. Evet, <laughs> düşünüyorum sabah sabah uyku uykulu. Uyandım, namazımı kıldım. Saat 6:20 geçe. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Yani hepimize kahvaltı hazırlayacağım da işte acaba haşlama yumurta mı yapsam, yanına peynir koysam, dün peynir yaptım ya. Öyle mi yapsam yoksa börek içine kaşar koyuyorum ya. Kaşar koyuyorum ya. O daha sağlıklı oluyor. Acaba öyle bir şey mi yapsam diyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Hemen çay demleyelim de onu halledeceğim. Çayın suyunu koymuştum arkadaşlar. İşte her gün sabah olduğu gibi öyle rutin. Suyu da koyduk. Bekledik. Ömer onu karıştırmış bizimkiler. Ay eşim bunların hepsini yerini değiştirmiş. Hepsini. Bir an korktum, ikinci sıraya almış. İşte kızım işe gidecek de onu da biz bırakacağız, götüreceğiz. Canlar. Onun için kahvaltı hazırlıyorum. Götüreceğiz. Hem kahvaltı yapacak hem de gideceğiz biz de. Dolaşacağız. Orada bir yerde çayımızı içeceğiz. Eve geldikten sonra robot çalıştıracağım gitmeden önce. Her yeri süpürsün. Gelince bugün pazartesi. Ben de o arada bir şarj oluyor falan. Sonra tekrar çalıştırıyorum. Her yeri süpürtürüp sildiriyorum. Rutin biliyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar, hep yapıyorum öyle. Sonra ben de işte böyle şey yapacağım. Toz alacağım arkadaşlar. Dün şimdi yumurta vardı. Yumurtayla güzel bir kahvaltı yaptık aslında ya. Ben açtım, yumurta açtım.
Yani İsmail kaşar, peynir, süt peynir yemiyor ya. Diye düşünüyorum da Miray da gün içerisinde yiyor şeyi. Süt, bisküvi. Süt tüketiyor arkadaşlar anlayacağınız. Bıçak kalmış.
Peynir. Arkadaşlar dibi yandığı için içi böyle sarı sarı oldu da. Çok sert baksana. Taş gibi ya. Tam benim istediğim gibi. Çok güzel, çok. Harika, harika. Hazır. Şeyimiz hazır. Kahvaltı tabağımız.
Arkadaşlar kolayından yapmak istiyorum da o da birazcık onu al, bunu al, şunu al derken uğraştım. Yumurta da pişmiştir ya. Ben birkaç dakika bakıp bekliyorum, şey yapıyorum. Tereyağı buzlukta var, çıkartmadım vallahi. Çıkartırız bakalım. Hallederiz. Açıldı ya. Evet arkadaşlar.
Bunu ben poşete koyacağım. Gün içerisinde anam bir şeyler alırken bir şeyler döküyorum ya. Ne kadar yavaş bir hareket. Bu arada ben dolapta maydanozumu, şeyimi unuttum biliyor musunuz? Dereotunu. Vallahi unuttum. Bugün de temizlik yapacağım. Onları bir doğrayıp dolaba atıverseydim arkadaşlar. Çok iyi olacaktı. İçeride dibinde var arkadaşlar. <laughs> Koyuyorum onun için. Evet, her şeyim hazır. Çayımı da demledim. Akşam makinemi de çalıştırmıştım. İyi. Önce önümdeki engelleri kaldırıyorum. <clears throat> Buna su içeceğim arkadaşlar, içeceğim.
Bununla da hem adaçayı hem yeşil çay içeceğim arkadaşlar. İçerisinde kesilir değil mi bu? Kesilmezmiş. Şunu elimde kaldıracağım. Sonra akşama kadar şey oluyor. Yani ben temizlik yapacağım ya. Evet. Ya da makineye yerleştir. Öyle deyip sonra vazgeçtim ben. Çünkü kendime fazla bir iş çıksın istemiyorum. Belki de abartıyorum. Bunun adı büküç. Benim Ramazan'da yaptığım büküç arkadaşlar bu. Kaşarlı yaptım biraz yesin diyerekten. Hepimiz yiyoruz da Miray peynirli yemediği için. Hiç şu an koyamayacağım çünkü balkona çıkacak. Saat 1'i geçti galiba. Evet, geçti. Bu da burada kalsın. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle kahvaltı tabağımız. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Var mı bir eksik olan bir şey arkadaşlar?
Bu kadar arkadaşlar. Balkonda cici. Üstümü değiştireyim. Miray. Miray kalkacak da Miray. Miray'ı da kaldırsana. Mustafa. Ya saat geldi, ben kaç olduğunu bilmiyorum. Bak bir. Bakar mısın? Ezan okunuyor herhalde arkadaşlar. Hemen sabah namazı kılacağım ben şimdi. Gece namazını kıldım. Orada çayımı içeyim. Allah şöyle orada dışarıya çıkınca nasıl böyle bir rahatladım ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah hanenize bolluk bereket versin. Bizim kahvaltımız hazır sabah erkenden. Anca bu kadar hazırlayabiliyorum. Çünkü neden? Hızlı hareket etmem lazım. Çocuk şeye gidecek. İşe gideceği için. Görüşmek üzere. Bugün otelin ışığı yanmıyor.
Hı?
Şu otelde ışıklar yanıyor bu sabahları.
Şeydir o, saati gelmişse söndürmüştür kendini.
Aynen, birkaç dakika önce söndürmüşlerdir. Evet arkadaşlar, kızım bugün sabahçıydı. Onu bıraktık. Şimdi bizim petrol ofisinde Shell Çayımızı içeceğiz. Canlar.
Yıldız Klasik'te büyük kış indirimi başlıyor.
Antalya'da sabah güzel başlıyor. Herkes işine gücüne gidiyor.
Liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik Access ve Maksimum kartlara peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla.
Of of, bu makarna aşmış.
Reklam. Pazarama'da yılın ilk fırsatlarını kaçırma. Maksimum kartı özel peşin fiyatını 6 taksitle.
Yiyoruz simit. Ben simit, Miray da çikolatalı açma yiyor arkadaşlar. Afiyet olsun bize. Şu an dönüyoruz. Kızımın da kalmış anahtar.
Kiminle mi görüşüyorum?
Onu almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Mustafa ne kadar uzattım değil mi ya?
Şu an saat 8'i çeyrek falan geçiyor galiba. Saat de göremiyorum ya.
Bazen ben kendimden bu kadar çok sıkılıyorsam bazı anlarda.
Sonunda geldik arkadaşlar. Ay kızım ne yapıyorsun? Anahtarı aldık.
Bizim şey gelmiyor.
Yok. Su şeyini almışsın herhalde. Su faturasını.
Yaşar ağaç ya.
Ben baktım yok.
Yaşar.
Gözlük de kaydı gitti kafamdan ya.
Burada ne var?
Hadi.
Hasan Can.
Ha var işte.
Şeye bakıyor. Kutunun içerisine bakıyor.
Yok.
Bir şey var mı diye. Ben baktım dün yoktu. Geldik artık. Geldik arkadaşlar. Ne yapacağız? Miray yatacak, ben yatacak. Önce bir kahvaltı yapacağız. Tabii ben yumurta falan yemedim. Miray uyanana biraz sonra yapacak kahvaltı.
Baba.
Ne o? Başı
Daire başı 8 lira toplanacak.
800 TL toplanacakmış.
bizimle alakası yoktur ama.
Daire başı diyor baba.
Tam bizle alakası yok.
Ev sahibinden.
Orada sonunda geçti.
Hı?
Sonuna girelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Ay kız süpürmüş her yeri. Yataklar, çarşaflar atacağım makineye diye öyle koydum. Sizin odaya da mı girmiş bakayım? Sizin odaya girmemiş Miray.
Çalıştırayım tekrar girsin. Bir de makineye bakmam lazım.
Benim odama girmesin.
Şu çarşafları atacağım arkadaşlar.
Anne ben yatacağım dur.
Tamam bir dakika aşkım.
Ben yatacağım ama benim kalkım var.
Yerler merler toz. Vallahi kurumuş gibi kurumamış gibi anlamadım ben bunu. Şunu bir çalıştırayım mı? Kısa süreye attığım için biraz nemli gibi kalmış. Bak. Çarşaflar açacağım şimdi bunu. Vallahi dur bakalım. Ne yapacağım bir ayarlayacağım. Şöyle battaniyeler vardı da kirli. Onları şey yaptım.
Anne bunu üst tarafa koysana.
Baktım bir kapatayım.